Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltı için mayasız, e, peyniri nasıl hazırlıyorum? Bununla ilgili detaylı, püf noktalı bir tarif hazırladım. Hadi buyurun başlayalım. Tarifim için dört kilo çiğ süte ihtiyacım olacak. Kutu sütle de yapabilirsiniz bu tarifi, tam yağlı olması şartıyla, ama yine de çiğ sütle yapmanızı tavsiye ederim. Ben sütümü aldıktan sonra süzmüştüm. Sizler de mutlaka ince, e, yapılı bir elekten ya da, e, bir tülbentten geçirerek muhakkak süzün. Genişçe bir tencereye aldığım sütü ocağın üzerine orta ateşe koyuyorum. Daha büyük bir tencereye alabilirsiniz. Şöyle süt dört parmak aşağıda olursa daha kontrollü bir şekilde peynirinizi hazırlayabilirsiniz. Evet, orta ateşte yavaş yavaş ısınmaya başlayacak sütüm. Mutfak termometresiyle şöyle bir ayarına bakıyorum. yüz derece olmadan, yani kaynamaya başlamadan diğer işleme geçeceğim. Sonrasında uzunca bir süre zaten kaynayacağı için bu ilk aşama çok önemli. Ee, eğer kaynamaya başlarsa, e, sütün yağı kesinlikle kaymakta kalacak ve böylece, e, peynirimiz yağsız olacak. Bu yüzden böyle üzeri hafif bir böyle pamuksu bir havaya büründüğü zaman hemen diğer işleme geçiyoruz. Evde mayaladığım yoğurdun, bakın özellikle suyunu biriktirdim kenarda. Ondan bir su bardağı kadar alıyorum. Ardından yine bir buçuk su bardağı kadar da yoğurt ekleyeceğim. Eğer elinizde böyle sulanmış bir yoğurt yoksa tabii ki iki buçuk su bardağı olmak kaydıyla, yani ortalama böyle beş yüz gram kadar, e, yoğurtla yapabilirsiniz bu tarifi. Ama eğer böyle yoğurt suyu varsa çok kıvamında çok lezzetli bir peynir elde edebilirsiniz. dört kilo süte iki buçuk, e, su bardağı, iki yüz mililitrelik su bardağıyla düşünebilirsiniz. Yoğurt kullandım. beş litre de olsa sütünüz yine bu miktarda kullanabilirsiniz. Evet, sütümün üzeri güzelce kaymak tuttu ve yüz dereceye ulaşmadı ama çok sıcak. Hemen yoğurdu ekliyorum. Hemen birkaç dakika içinde sütün kesildiğini fark edeceksiniz. Önce küçük parçacıklar, sonra devasa parçacıklara dönüşecek.
Eğer yoğurdu ekledikten bir on beş dakika sonra halen bu işlem gerçekleşmemişse demek ki bir şeyler yolunda gitmemiştir. Ama rahat olun, söylediğim püf noktalarına dikkat ederseniz muhakkak bu şekil sonuç alacaksınız. Evet, iyice ayrışmaya başladı bakın. Üzerinde adeta böyle pamuktan bir yastık varmış gibi yoğunlaştı. Peynir altı suyu açığa çıkmaya başladı. Özellikle sarı ile yeşil renk arasında olduğunda, yani şöyle birazdan göstereceğim. Parlak, tamamen şeffaf olduğunda artık işlemimiz tamamdır. Yoğurdu ekledikten sonra yirminci dakikada ben ocağın altını kapattım. İşte bakın, tam bu renge ihtiyacımız var ve bu şeffaflığa. Daha fazla kaynatmamıza gerek yok. Hemen ocağımızın altını kapatıp diğer aşamaya geçebiliriz. Evet, önce genişçe bir kase ya da, e, suyunu alacak kadar bir tencerede koyabilirsiniz. Üzerine bir süzek ve onun da üzerine temiz bir tülbent ekliyorum. Annem özellikle böreklik bir şeyler hazırlayacaksa muhakkak yoğurtla kestirerek bu güzel tarifi hazırlardı. Oradan bana kaldı bu tarif. Kevgirimle süzerek süt kesiklerini tülbentin üzerine yerleştiriyorum. Ne kadar kolay bir şekilde alınıyor görüyorsunuz. Çok iri parçalar halindeler. Süt ve yoğurt birleştikten sonra şöyle iki üç dakikada bir, e, karıştırmayı ihmal etmeyin. Yoksa, e, illaki, e, dibinde olan tortular, e, böyle, e, koyulaşabilir. Evet, artık güzelce tenceremi de süzüyorum. Bakın dibinde tortular var ama bunlar hiçbir şekilde dibini tutma şeklinde yanmamış. Onları da ekliyorum. Tülbenti güzelce dört kenarından ortaya doğru toplayıp sıkıca süzeceğim ve sonrasında düğüm yapacağım. En üzerine de bir tabak yerleştirerek suyu iyice süzülsün diye bir ağırlık yerleştireceğim.
Az önce sütü kaynatmış olduğum tenceremi bu arada yıkadım. Ağırlık olarak o tencerenin içine bir miktar su koyacağım ve üzerine yerleştireceğim tabağın. Ve evet, en altta kasemiz, bakın su süzülüyor. Sonrasında süzgeç, sonrasında tabak ve en üstte de içi suyla doldurulmuş en az bir şöyle dört litrelik, e, ve bu beş saat süzülecek. Peynirimin sertleşmesini istiyorum. Bu yüzden genelde iki saat, üç saat bekletirler ama ben beş saat süzdükten sonra daha iyi sonuç alıyorum. Ve nihayetinde beş saatin sonunda artık peynirimi sizlerle buluşturabilirim. Yeterince sertleşmiş ve görüntüsü de bir o kadar güzel. Tabii bu haliyle yemeyeceğiz hemen. Dileyen yiyebilir tabii ama bir iki işlemimiz daha var. bir kiloya yakın, e, peynir çıktı bu tariften. Ayrıca peynir altı suyunu da pişi yaparak ya da poğaça ya da hamur işlerinizde kısacası değerlendirirseniz sonuç enfes oluyor. Evet, çok güzel görünüyor. Tadı böyle kendisi orta sertlikte. Tadı da böyle, e, sütlü gibi ve tuzsuz, e, bu noktada da ayrı bir lezzeti var. Ancak genelde tuzlu peynir, e, tüketmeye alıştığımız için bu haliyle sevmeyenler olacaktır. Çünkü böyle tatlı bir süt tadı geliyor. Bunun için tencereme peynir altı suyumun yarısını alıyorum ve ocağa yerleştiriyorum. Sonrasında üzerine turşuluk, kaya tuzu, salamuralık tuz da diyebilirim. Bir buçuk yemek kaşığı olacak şekilde ekliyorum. Kaynamaya başladığı zaman peynirlerimi bu suyun içine daldıracağım ve fazla değil bir buçuk dakika bu suda kaynatacağım. Daha sıkı, daha elastik bir yapısı olacak. Dilerseniz bu aşamayı yapmadan direkt peynir altı suyunu tuzlayarak soğuk bir şekilde kavanoza koyabilirsiniz. Ya da dilerseniz benim yaptığım gibi tuzlu peynir altı suyunda bir bir buçuk dakika kadar kaynattıktan sonra kavanoza alabilirsiniz. Bu aşamada muhakkak süre tutun, fazla kaynatmayın.
Sonrasında kaynayan bu suyu bekleteceğim. İyice böyle soğuyacak, ee, ve kavanozuma bu tuzlu suyu da ekleyerek buzdolabına kaldıracağım. Az önce kaynattığım su soğuduğunda peynirimin üzerine ekledim. Cam kavanoz kullanın sizler de ya da saklama kabı ve artık buzdolabına kaldırabilirim. Hemen bu şekilde de yiyebilirsiniz ama bekledikçe güzelleşir. Bir ay kadar buzdolabınızda bozulmadan kalabilir. Sizler de ev yapımı tariflere meraklıysanız bu tarifi güvenle deneyebilirsiniz. Videolarımı beğeni atan, yorum yazan, emek veren, vakit ayıran tüm arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni tariflerde görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.